Tebrik ederim enişte. Kimseye yakalanmamak için şahane yerler buluyorsun.
Yıllar var gelmemiştim buraya.
Aslında fena bir yer değil.
Ya.
Ee, anlat artık. Nasıl oldu da ihaleyi aldılar? Yani Mehmet kazandığına göre biz kaybettik.
Görünürde kazanmış olabilir. Ama yarının ne getireceği hiç belli olmaz.
Bu ne enişte?
Madem nakliye sözü vererek aldılar ihaleyi, demek ki tır takviyesi yapılması gerek.
Evet.
Bu listeyi Berk kendi hazırlamış gibi yapsın.
Bunların fiyatları...
Evet, özel indirim yaptırdım. Yani Berk yaptırdı. Yalnız dikkat et, listeyi Mehmet'e değil dedene sunsun. Biraz da biz puan toplayalım değil mi?
Bu Berk için çok iyi olacak. Pardon.
Hoş geldiniz efendim. Ne alırdınız?
Viski duble.
Hanımefendi siz?
Bahar'cığım ne alırsın?
Ee, ben şey... Beyaz şarap lütfen.
Baş üstüne.
İyi misin Bahar?
Evet enişte, iyiyim ben.
Haftaya duruşma var. Tek celsede biter. Artık boşanmak evlenmekten kolay.
Enişte kusura bakma, ben bir arkadaşımı gördüm, bir merhaba diyeceğim, tamam mı?
Tamam Bahar'cığım.
Merhaba Bahar, ne haber?
Ben günlerdir sana ulaşmaya çalışıyorum.
Evet. Meşguldüm. Hatta şimdi de. Doğum günü kutluyoruz da.
Öyle mi? Mutlu yıllar. İyi akşamlar.
Sana da.
Ne yaptın kıza ya? Çok ayıp oldu.
Ona daha neler yapmam gerek aslında.
Ne oldu Bahar? İyi misin?
İyiyim enişte. Ben bir lavaboya gideyim.
Abla? İyi misin abla?
İyiyim ben Berk. Midem ağrıyor o kadar.
Acıdan ağlamıyorsun herhalde değil mi abla?
Abla ne oldu ya?
Biz Gökhan'la ayrıldık.
Ciddi misin? Çok üzüldüm abla ya. Neden peki?
Bir nedeni yok.
<laughs> Nasıl yani?
Anlaşamıyorduk zaten. Bugün gördüm hemen birini bulmuş kendine.
Ya sevgili olduklarına emin misin abla? Yani öyle mi dedi? Tanıştınız mı yoksa?
Demedi ama sarılıp duruyorlardı.
Ya arkadaşıdır belki ablacığım.
Ya insan arkadaşın öyle sarılmaz, tamam mı?
Bak demin biz de sarıldık öyle ablacığım. Öyle değil mi?
Ya biz kardeşiz ama ya. Berk, kız çok güzeldi.
Ablacığım sen de çok güzelsin.
Değilim.
Ya olur mu öyle şey ya? Vallahi çok güzelsin.
Değilim işte, değilim. Hem öyle bile olsa kız benden daha güzeldi.
Ya belki daha çekicidir. Ya da sana güzel gelmiştir. Hani sen de şöyle biraz daha kadınsı, biraz daha dikkat çekici şeyler giyinsen çok daha süper olursun ablacığım.
Nasıl yani?
Ya ne bileyim, bak saçların çok sert ablacığım. Şöyle daha havalı olsa, ha biraz daha şık giyinsen. İş kadını gibi değil ama. Ortalığın dumanını attırırsın vallahi ablacığım.
Ya.
Tabii. <laughs> Abla vur dedik öldürmüşsün ha. Ne yapacaksın bu kadar kıyafeti ya?
Bundan sonra tarzımı tamamen değiştiriyorum oğlum.
Heh, tamam bakalım.
Hadi.
Bir dakika. Mesela heh, şu altına olabilir.
Bu mu?
Üstüne de bir şey bakalım. Aa, kırmızı bluz.
Kırmızı mı?
Çok güzel oldu be. Aa, ayakkabı aldın mı peki?
Aldım aldım. Bak bunlara ne dersin?
Oo, abla aşmışsın sen kendini ya. Bakayım.
Hello.
Siz çıkmadınız mı?
Şimdi çıkacağız. Ne oluyor bakayım burada? Ya o kışlıkları çıkarmak için geç kalmadı mı Bahar?
Hepsini yeni aldım.
Vay be. Bunlar hiç senin tarzın değil ki kız.
Yok yok artık tam benim tarzım.
Aa.
Bak bak bir dakika bir dakika mesela mesela bu kotu giysem tamam mı?
Söyle söyle. Güzel, güzel.
Bakalım şöyle.
Üzerine şurada yok yok kırmızı değil, bunu bunu giysem.
Bak şu kırmızıyı giy. Evet.
Mesela şu kemerle.
Çok güzel. Çok başarılı. Aferin sana. Aferin be.
Ya bu saçlarına da bir şey düşünmek lazım abla. Baksana şuna.
Aa, saç takalım.
Saç mı?
Evet, çok güzel olur.
Bahar!